Altınoluk'a gitmemize, hani tatile çıkmamıza iki gün var ve bunu videoya çekmek istedim. Bir vlog tarzı yapmak istedim. Fakat uzun zamandır video çekmediğim için çok garip hissediyorum ve bir türlü videoyu başlatamadım ve günün uyandığım saatinden vlogu başlatmak yerine yattığım saatten başlatmaya karar verdim. Birazdan yatacağım ve yarını, ondan sonraki günleri bir hafta boyunca benimle, belki bir hafta olmayabilir. Bir hafta lafın gelişi, belki iki üç gün olabilir. Benimle beraber yaşayacaksınız ve haftalık vlog tarzı bir içerik olacak. Uzun süredir YouTube'a video çekmiyorum. Hatta bu anın hakkında biraz konuşmak istiyorum. Gene çenem düştü. Halbuki sadece bu ufak bir giriş olacaktı. En son çektiğim video iki bin yirmi bir hedeflerim diyerekten. Fakat orada bir tane hedef var. YouTube'a her hafta düzenli video atmak ve işte takipçi sayımı bin, hatta bin olursa on bin, yüz bine çıkarmak hedeflerim arasında vardı ve o günden beri de hiç video atmamışım. Ve abonelikten çıkmamışsınız. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü gidersiniz diye düşünmüştüm. Sonuçta bu kız video atmıyor. Hadi çıkalım kanaldan, abonelikten diye düşünmüştüm. Gitmemişsiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Günaydın. Şu an saat iki ve evin içerisi aşırı derecede sıcak. Halbuki dün daha sıcaktı. Bugün biraz daha az olması gerekiyor ama yanıyor. Hala yanıyor yani. Fakat yarın yola çıkacağım ve yarınki hava sıcaklığı bütün haftanın sıcaklığından daha düşük. otuz iki derece gene <laughs> sıcak ama en azından idare ediyor. Bu konuda çok şanslıyım. Sabah kalktım. dokuz buçukta alarm çaldı. Ben onda kalktım. Ondan sonra gittim aç karnına hemen bir ölçüldüm. Çünkü belki fark etmişsinizdir. Kilo falan verdim. Şöyle bir dört kilo falan. Bu çok güzel bir şey. <laughs> Bunu şimdi dört kilo olarak söylemesi kolay ama yani kanter içinde kalıyorsunuz bu kiloyu verirken. O yüzden şu an aşırı mutluyum. Daha verecek kilom var. En az şöyle bir üç kilo daha versem çok mutlu olacağım ama en azından yedi kilonun dördü gitti. yüzde ellisinden fazlası gitti. Çok mutluyum. <laughs> Paylaşmak istedim. Tabii ki siz fark edeceksiniz tabii, böyle kilo vermişsin diyecektiniz ama ben önceden söylemiş olayım kendi verdiğim kiloyu. Ondan sonra gittim kahvaltı ettim. Kahvemi içtim. Şimdi kuşumu seyahate hazırlayacağım. Çünkü onun kafesi çok büyük ve o kafeste otobüse götüremeyiz onu. Onu daha küçük bir kafese geçireceğim. İşte kafesini yıkayacağım vesaire. Sonra da dışarı çıkacağız. Bugün güzel bir gün olacak. Size etrafı göstereceğim. Merhaba. Pamuk merhaba. İzleyenlere merhaba demek ister misin?
Şimdi kafesini temizlemek için onu salacağım ve odanın içinde biraz dolaşacak. Bakın şimdi saldığım an uçacak. Uy, kafamın üstüne geldi. Bakın onu öpebiliyorum ama elimle sevemiyorum bak. Bak her tarafını öptürüyor ama öbür elimle sırtına dokunamıyorum. Bak şimdi kanatlarını bile öpeceğim. Gel. <laughs> Ama mesela bir dakika şimdi kamerayı koyayım. Dokunmak istiyorum. Bak kaçıyor. Gel. Bak seveyim diyorum. Parmağımla seveyim gel. Üstüme çıkıyor parmağımla fakat öpünce hiçbir sıkıntı yok. Ağzımı açsam ağzımın içine girecek. Aa. <laughs> Yeni yuvasının içine girdi. <laughs> Yasak Elma'daki yıldızın konaktan küçük bir eve taşınması gibi oldu. Ama mutlu. Yeni bir kalamar kemiği koydum ona. Zaten çok kemirgen ya. O yüzden onu hemen ısırmaya başladı. Suluğunu da değiştirdim. Artık mavi bir suluğu var. Öbür suluk akıtıyordu. Evin aşağısında küçük yavru kediler var. Bir ara onlar veterinere gitmişti. Şimdi tekrardan gelmişler ve böyle sıcakta mayışmış bir şekilde duruyorlar. Evde kedi yemi vardı, onu aldım. Bir de su şişesine su doldururum. Bir de plastik bir tane kap aldım. Şimdi bir aşağı inip onları besleyeceğim. Onlara buraya bir sürü mama koydum. Aslında beni sevmeye geliyorlar. Şuraya bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Bakayım. beş tane var. Başka yok. Ben çok susamışlar diye düşünmüştüm ama çok susamamışlar. Senin burana ne olmuş? Sanki bir şey ezmiş. Gri çok halsiz duruyordu. Çok susuz duruyordu ama çok su içmedi. Daha çok acıkmışlar sanırım. Şuradaki giden de hiç acıkmamış. Terk etti. Şu iki tanesi yavru. Onlar daha büyük, o da daha büyük. O şu anda hamile miydi? Değil sanırım. Başka bir tanesi hamileydi galiba. Aferin size, aferin size. Aferin sana. Demin yukarıda ölmüş gibi, bu ölmüş gibi konuşmuşum. Çünkü hava o kadar sıcak ki evin içi de çok sıcak. Bütün insanın enerjisini sömürüyor. Şimdi demin ki yemek yemeyen kedi de geldi. Yemeğini yemeye başladı. Çünkü diğerleri biraz çekildi doydukları için. Gri zaten keyif yapıyor şu anda şurada. Gözüküyor musun kuzum? Ben de gideyim yukarıya. Çünkü çok sıcak. Çok çok sıcak. Birazdan dışarı çıkacağız. Ani bir geçiş olmasın diye haber vereyim istedim.
Ama neden? Çok tatlıydı kedi.
Bostanlı'ya geldiğimizde annem YouTuber olmak istedi. Şimdi yapacaklarımızı açıklayacak.
Ne yapacağız? Şu anda oturduk Bostanlı'da. Küçük bir piknik yapacağız. İçeceklerimizi içeceğiz. Güzelce akşamın güneşin batışını seyredeceğiz.
Güneş battı. Çok az kaldı.
Senin çekimin biterse, kurtulabilirsek bu durumdan.
Ama. Eh. Çimin alerjim Çimin alerjim olduğu doğruymuş. Yanlışlıkla çimene koydum, kabardı bura.
Bakayım. Hmm, evde ilaç süreriz oraya.
<laughs> Kendini seyrederken. Hadi bakalım. Hop bir, iki.
Çok odaklılar, çok odaklılar.
Aferin.
Biri bozacak mı? Bozuldu.
Aldım kabul etmek. Ben bunun çocukluğunu tanıyorum. Yavrum. Muçuk. Yarın gidiyorum muçuk. Bak bana. Bak bana. Kamuğu çıkmış.
Günaydın. Ben kalktım. Eşyalarımı toparladım. Birazdan da çıkacağız. Yüzüm balon gibi olmuş ve erken kalktığım için hala uykusuzum. Çünkü gece geç yattım, uyuyamıyorum sıcaktan. Birazdan da çıkacağız yola.
Ya abla.
Otobüsten inince dedem bizi almaya geldi. Dedemle birlikte yazlığa geçtik. Anneannemi gördüm. Onlarla biraz böyle hasret giderdim. Daha sonra yemeğimizi yedik. Üstümüzü falan değiştirdik. Çünkü otobüs yolculuğu yaptıktan sonra işte bu korona dolayısıyla biraz huylanıyoruz. O yüzden hepimiz üstümüzü değiştirdik. Birazdan denize gideceğiz. Tuz, eğer üstümüzdeki korona varsa üstümüzde tuzlu suyla birlikte ölmüş olur böylece. İşte bu şekilde şu anda odamdayım. Burasının sıcaklığı gerçekten çok daha az. Yani böyle bir rahatladım. Bir de dediğim gibi size daha önceden söylemiştim. Bugün yolculuktaki en soğuk günlerden biriydi. Yani soğuk dediğim için sıcaklığın en düşük oldu. otuz iki dereceydi yola çıktığımızda. Burası biraz daha hatta deniz kenarı olduğu için daha böyle ılıman. Şu anda çok rahatım yani. Öbür tarafta sürekli sıcaklıyordum. Sürekli böyle böyle yerleniyordum. Bir yandan böyle kamerayı açıyorum. Bir yandan da böyle böyle şey yapıyorum. Bir tane kağıt parçası vardı elimde. Hep alttan böyle böyle kendime yel yapıyordum. Ama şu anda biraz daha rahatım. Bir de sezonu açacağım. Artık böyle bir denize atlamak istiyorum. Yorumlarda Twitter'da falan okumuştum. Altınoluk'un denizi çok sıcak diyorlardı. Tabii bunu derken Altınoluk'un denizi çok sıcak. İşte bir ay içinde deprem olabilir gibi böyle korkutucu şekilde söylüyorlardı ama ben bunun iyi tarafından bakacağım. Altınoluk'un denizi şu anda sıcakmış. O yüzden girip bunun sadece keyfini çıkarmak istiyorum. Çünkü zaten hayatta bir sürü korkulacak şey var. Çünkü böyle hele bazı insanları takip ederseniz sürekli korku korku pompalıyorlar işte. Hatta daha geçen işte Çin'in uydu attı, uydu düşüyor. Yok başka şey oluyor. Yok meteor çarpıyor dünyaya vesaire. Yani insan artık hep bir endişe yaşıyor. Sürekli içinde böyle huzursuzluk var. İnsan hayatı anı yaşamıyor. O yüzden bu haberlerden bence ne kadar uzak durursak, tabii gündemi takip etmeyelim demiyorum da, yani böyle daha olup olmayacağı belli olmayan şeylerden ne kadar uzak durursak o kadar sakin ve akli dengemizi korumuş oluruz diye düşünmekteyim. O yüzden şimdi huzurlu, sakin bir şekilde anı yaşayarak denize gidiyorum.
Denizden geldim, üstümü giyindim ve şimdi anneannemle birlikte okey oynuyoruz. Demin okey dışarı yaptım. Bir tur döndüm.
Kime, kimi arıyorsun sen? Anneni mi arıyorsun?
Hayır, YouTube'a video çekiyorum. Selam vermek ister misin?
<laughs> Selam selam olsun. <chuckles>
Attığımda kendini izleyebilirsin.
He?
Anneannem de kanalıma abone. Bir abonemden biri de anneannem. Anneannem ama YouTube'u yemek videoları izlemek için kullanıyor. <laughs> Torunlarına nasıl daha güzel yemek yaparım diye kullanıyor. Ve çok faydalı. Anneanneniz babaanneniz varsa telefon verin ve YouTube'dan yemek videosu izlettirin. Çok güzel şeyler çıkartıyorlar ortaya. Mükemmel. Şimdi dizip bir tur daha yeneyim bari. İki oldum. Beş olan kazanır. Odama çıktım tekrardan. Okey'de hmm, iyi gidiyordu her şey. İlk tur çok güzel okey dışarı atmıştım. Sonra dedem geldi ve olaya el koydu. Okey dışarı mı dersiniz, normal mi bitmek dersiniz, birdenbire dört oldu. Sonra bana bir uyku bastırdı ve okey bitti. <laughs> Yani sadece ilk turda kazandığımla kaldım. Anneannem falan da zaten sonradan kazandı, iki oldu. O şekilde dedeme kaybetmiş olduk. Neyle başladık, neyle bitir- bitirdik. Şimdi de çok uykum geldiği için odama çıktım. Yatağı falan hazırladık anneannemle. Çünkü kaç günden beri ikide üçte uyuyabiliyorum gece ve sabah erken kalkıyorum. O yüzden de gözlerimin altı çok çökük. Fark etmişsinizdir belki çünkü hiçbir şekilde kapatıcıydı. Fontende bir şey kullanmadım. Bir güneş kremi sürdüm sürekli. O kadar. Bunun geçmesi için çabalayacağım şimdi. Şu an saat dokuz. sekizde yukarı çıktık. Şu an dokuza varıyor. Uyumaya çalışsam uyuyabilir miyim bilmiyorum. İnşallah uyuyabilirim. Ama bir deneyeceğim şansımı. Bundan sonraki vloglarda bu göz altlarımı düzelterek karşınıza çıkmayı planlıyorum. Ve biraz B B kremle. <laughs> Biraz B B kreme ihtiyacımız olabilir. Şimdi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.